Merhabalar. Bu videoda size bu yaz okuduğum Kazuo Ishiguro'nun iki kitabından bahsedeceğim. Gömülü Dev ve Klara ile Güneş. İşigoro 2017 Nobel Ödülü sahibi bir yazar ve ünü gittikçe artıyor. Türkiye'de de Türk okuyucularının da fazlasıyla takip ettiği, bildiği bir isim olmaya başladı. Yapı Kredi Yayınları tarafından basılıyor kitapları. Ben özellikle bu iki kitabı seçmemin nedeni Nobel öncesi ve sonrası olarak düşündüm. İlk defa okudum Ishiguro'yu ve son zamanlarda daha önce okumadığım yazarları okumaya çalışıyorum. Farklı bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Farklı konular ve farklı bir dil, farklı bir dünya. Dolayısıyla bu açıdan benim için de değişik bir deneyim oldu. Açıkçası canı gönülden desteklediğim ve hayranlıkla okuduğum kitaplar olmadı. Çeşitli noktalarda zorlandım, sıkıldım ama bir şekilde de kitap bitti ve bittiğinde de müthiş bir tat bıraktı gerçekten. Tam da o Nobel ödüllerinin verilmesini zaten sağlayan işte farklı bir dünya yaratmak ve o farklı dünyalar arasında bağlantılar kurmak noktasını aslında başarılı bir şekilde yerine getiriyor. Ishiguro'nun neden Nobel aldığını açıkçası anladım birazcık da. Japon asıllı bir İngiliz. Japonya'da doğmuş. Daha sonra İngiltere'de büyümüş ve 1983 yılında da İngiliz vatandaşlığına geçmiş. Çeşitli kitapları Türkçe'ye çevrildi ve o kitaplarından bir tanesi film de oldu. Beni Bırakma, Beni Asla Bırakma, Never Let Me Go kitabının filmde olduğunu görüyoruz. Onun dışında Avunamayanlar, Uzak Tepeler, Öksüzlüğümüz, birazdan tanıtacağım Gömülü Dev, önceki romanları, Günden Kalanlar, Değişen Dünyada Bir Sanatçı, Noktürnler ve Nobel konuşmasının da kitaplaştığı çeşitli öykü ve denemelerinin de olduğu farklı kitapları da mevcut. Yine Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış olan eserlerinde. Şimdi baktığımız zaman genellikle Ishiguro'nun daha böyle belirsiz bir zaman içerisinde yazdığını görüyoruz. Belki ütopik veya distopik diyebileceğimiz net bir zaman, bildik bir zaman içerisinde yazmıyor. Ve yine buna bağlı olarak da hani mekanlar da tam olarak şurası veya burası diyebileceğimiz yerler değil. Çoğunlukla Gömülü Dev kitabı dışında birinci tekil şahıs kullandığını ifade etmişler çeşitli kaynaklarda. Yani ben üzerinden yazıyor, kahramanı konuşturuyor. Ama Gömülü Dev'de farklı kahramanlar var ve onları anlatan bir anlatıcı var. Gömülü Dev'in 2015 yılında Nobel Ödülü'nden önceki kitabı yine aslında fantastik bir dünya diyebiliriz. Yaşlı bir çiftin Sis içerisindeki yolculuğu, bu yolculuk sırasında geçmişlerine dair hatırlama çabaları ki bu sisin yarattığı büyük bir sorun olduğunu görüyoruz. Diğer kahramanların da başa çıkmaya çalıştığı bir sorun. Tabii burada işte ejderhalar, cinler, periler, kılıçlar gibi fantastik edebiyatın öğelerine yakın objeler var. Açıkçası benim pek yakın olduğum bir edebi alan değil. Pek de sevmem fantastik dili. O açıdan biraz zorlandım ama hani konunun o arka planını, aslında onlar arka planını sembolize ediyor. Asıl önünde olan şey o duygular, arayış ve buna bağlı olarak da yaşlı çiftin geçmişiyle bugün arasındaki bağlantıyı görmeye çalışıyoruz bu noktada. Ve yine sonu da tıpkı diğer kitapta olduğu gibi, Klara ile Güneş'te olduğu gibi hani böyle bir belirsizlik içerisinde bitiyor. O da okuyucuyu böyle bir ağzına bir tat bırakıyor diyebiliriz açıkçası. Klara ile Güneş ise Nobel'den sonraki kitabı ve son kitabı Ishiguro'nun. Burada da yine bir yapay zeka ürünü, bir robotik canlı görüyoruz. Bu aslında bir mağazada müşterisini bekliyor. Çocukların yakın arkadaşı veya rehberi gibi düşünülen çeşitli versiyonları olan bir tür robotik arkadaş. İşte burada da temel mesele bu robotla insan arasındaki kurulan ilişkiler, duyguların nasıl değiştiği, hisler, hissetmek, ondan sonra dünyayı anlamak, yorumlayabilmek, gözlemlemek. Klara robotumuzun ismi, onun sahiplenen ailenin etrafında dönen bir hikayeden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada da yine aslında benzer o distopik tadı bulabiliyoruz. Yani bir belirsizlik, işleri pek de iyiye gitmediği bir dünyada halen insan kalabilmek, halen o duygulara sahip çıkabilmek üzerine inşa olan bir kitap. Ishiguro'yu dediğim gibi ben ilk defa okudum ve ilginç bir deneyim oldu benim için. Sizlere de öneririm. Özellikle o fantastik dili ve o belirsiz dünyayı, çok da dünyevi olmayan, buraya ait olmayan bir zaman ve mekanı beğeniyorsanız özellikle bu açıdan sizin için ilginç bir deneyim olabilir. Ishiguro'nun kitapları. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.